Görsel miyim, işitsel mi, neyim ben?
Aynen. Bilgiyi nasıl daha iyi alıyorsunuz? Resimlerle, renkli notlarla, videolarla mı? Bu görsel stil. Yoksa dinleyerek mi? Podcastler, şarkılar, anlatımlar, bu da işitsel.
Ya da belki yazarak, dokunarak, hani elle tutulur şeylerle mi?
O da kinestetik stil oluyor. Bir de tabii işin mantığını kavrayarak, analiz ederek öğrenenler var. Onlar da bilişsel stile daha yakın.
Peki, tamam, stiller bunlar da. Kendi stilimi nasıl bulacağım? Sadece anket çözmek yetiyor mu?
Şey, öğretmen daha pratik bir şey öneriyor aslında. Diyor ki aynı konuyu alın, mesela beş yeni kelime.
Evet.
Bunu farklı yöntemlerle öğrenmeye çalışın. Bir kısmını renkli kalemle yazın, resmini çizin. Diğerini sesli tekrar edip kaydedin, sonra dinleyin. Başka bir grubu da basit cümle içinde kullanın.
Anladım. Sonra bakacağım hangisi daha aklımda kalmış, hangisi daha kolay gelmiş.
Aynen öyle. Bu küçük kişisel deneyler size yol gösterecektir. Hangi yöntemin sizde daha iyi çalıştığını fark edersiniz.
Bu kendini tanıma süreci önemli o zaman.
Düzenli çalışma. Sunumda da geçiyor mesela A bir seviyesini üç ayda bitireceğim gibi somut hedefler koymak.
Hı hı.
Ve bunu işte günlük, haftalık küçük adımlara bölmek motivasyonu canlı tutuyor. Ama tabii şey de önemli, bu planlar çok katı olmamalı.
Esneklik payı lazım diyorsunuz.
Mutlaka. Hayat bu, her zaman plana uymayabilir. Önemli olan tamamen bırakmamak, uzak da olsa devam etmek.
Peki, gelelim pratik önerilere. Kaynakta neler tavsiye ediliyor?
Şöyle, dört beceriyi de içeren, seviyeye uygun temel bir kitapla başlamak iyi bir başlangıç noktası.
Tamam.
Ama sadece kitapla kalmamak lazım, bunu ilgi alanlarınıza göre desteklemek gerekiyor.